Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size bu ahududu modelini çalışacağım inşallah, Allah izin verirse. Ee, bilindik bir model, herkesin e, bildiği, dediğim gibi güzel, hoş bir model. Bu şekilde. Ee, ben bu modele bir proje çalışacağım. Onun için size e, modelimi anlatmadan önce detaylı bir şekilde modelimizi anlatayım. Modelimizi yaparken, projemizi uygularken güçlük çekmeyelim diye bu şekilde düşünerek modeli anlatmaya karar verdim. Evet, bu modelimiz beş beş ilmekten oluşuyor. beşin katları. Her kutucuk beş ilmekten oluşuyor. Bu artmalar hariç, çünkü artışlarımız sonradan kesiliyor. Arkası e, düz olarak örülüyor. Bu kestiğimiz ilmekler hariç diğeri tamamen bakın düz örülüyor. Arkada ise e, arkada düz, önde ters örülüyor. Evet, modelimiz ön yüzden kuruluyor. Ben yirmi üç tane ilmek attım ve hemen modelimizi anlatmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadan bir sıra ters olarak attıktan sonra bunu istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben lastiksiz anlatacağım için böyle bu şekilde bir sıra ters örgü öreceğim. Bu sırayı tamamlayayım inşallah. Evet, arkadan bir sıra ters olarak örüp geldim. Şimdi ise ön yüzdeyim ve kurulumunu yapıyorum. Bir tane kenar ilmeğim var. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz. İki ters. Kurulumu bu şekilde. İki ters, bir düz. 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 İki ters, bir tane kenar ilmeği. Bu hem bitişte hem başlangıçta üçer tane ilmeğimiz var. Niye üç ilmek? İki tanesi modelimize, birer tanesi de kenar ilmeği olarak öreceğiz. Arkada ise kenar ilmeğimizi ördüm. Ben ilk ilmeklerimi genellikle örüyorum. Bir, iki tane düz, bir ters, iki düz.
Bir ters, iki düz. Öndeki işlemin tam tersi. Bir ters, iki düz, bir ters, iki düz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi ise modelimizi uygulayacağız. Modelimizin tabanını kurduk. Şimdi ise bir, iki tane, evet, kenar ilmeğimi ördüm. İki tane tersim var. İlk düzümü içinden bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ilmek çıkarttım. Tekrar iki tane ters ilmek örüyorum. Bir düz örüyorum. iki ters. Bu üçüncü düzün içinden bir düzü normal düz olarak aldık. İkinci düzden tekrar yeniden beş ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane ters, bir düz, iki tane ters. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki tane ters, bir düz, iki tane ters ve kenar ilmeği. Burada modelimizi uygularken, ilmek çıkartırken iki ters bir düz olarak modelimizi kurmuştuk. İlk düzün içinden beş ilmek çıkarttık. İkinciye atladık. Üçüncünün içinden yine ilmek çıkarttık. Tekrar bir tane daha atladık. Ee, diğerinin içinden beş ilmek çıkarttık. Bakın birini boş bıraktım. Şurada olduğu gibi birinden arttırıyoruz, birini boş bırakıyoruz. Birinden arttırıyoruz, birini boş bırakıyoruz. Bu boş bıraktığımız diğer bu e, ahududumuz bitince diğerinin e, kök kısmı oluyor. Bunu da bilgi olarak aktarayım. Evet, arkada ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. İki tane düzümüz var, bir tane tersimiz var. bir, iki. Bu artmış olduğumuz ilmeklerimizi arkada düz olarak öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, bu ilmeklerimiz nasıl dokuz oldu? iki sağ tarafta var, iki de sol tarafta var. dört, beş tane de arttırdık. Toplamda dokuz tane düz ilmeğimiz oldu arkada. Şimdi bir tane ters örüyoruz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane düz ilmek ördüm. Bir ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Kenar ilmeğimi örüp dönüyorum. Yine aynı şekilde bu sırada herhangi bir artma veyahut da eksiltme yapmayacağız. Terslerimizi ters öreceğiz. dokuz tane arkada düz örmüştük. dokuz tane ters ilmek öreceğiz. Bakın dokuz tane ters ilmeğimiz var. Bir düzümüz var. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane düz ilmeğimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane düzümüz. bir, iki, bir tane kenar ilmeğimiz. Yine arkada aynı şekilde terslerimizi ters, düzlerimizi düz. bir, iki tane düz ilmeğimiz, bir ters ilmeğimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane düz, bir ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane düz ilmek, bir ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz düz ilmek, bir ters ilmeğimiz var. Şimdi aynı şekilde yine bu üç sırayı tamam ettik. Bu dördüncü sıramız. Bakın bir, iki, üç sıra oldu bu dördüncü sıramız. Dördüncü sırada da yine artma, eksiltme herhangi bir şey yapmıyoruz. Aynı şekilde ilmeklerimizi, terslerimizi ters, düzümüzü düz öreceğiz. Ee, kesmeden anlatmaya gayret ediyorum ki iyice öğrenesiniz diye. Tam anlatabilmek size faydalı olmak için. Evet. Ön yüzde ters, Ters olan ilmeklerimiz arka yüzde ise düz olarak örülecek. Bu son sıramız. Bu beşinci sıramız. İki tane düz, bir tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane ters ilmeğim var. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane düz, bir tane ters. Yine dokuz tane düz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir tane kenar ilmeğimiz. Evet, şimdi burada hem kesimimizi yapacağız hem de bu ahududularımızın yerlerini değiştireceğiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki tane tersimiz vardı. iki tersimizi ördük. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş ilmeği, artmış olduğumuz beş ilmeği hepsini bir toplayıp kesiyorum. Tekrar kenarda bir, iki tane tersimiz vardı. Şimdi burada bir düzümüz var. Bu düzün içinden bir, iki, üç, dört ve de beş. iki, dört, beş tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki tane ters örüyorum. Bakın iki ters buradan ördüm. iki ters de buradan ördüm. beş tane artış yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Bu artmış olduğumuz beş ilmeği hepsini birlikte kesiyorum. Tekrar bir, iki tane ters, yeniden bir, iki, üç, dört ve de beş. beş tane ilmek arttırdım. bir, iki tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeği bir edip kestim. bir, iki tane ters ilmek ve buradaki düzün içinden bakın bu e, ahududunun sap kısmı, kök kısmı bir, iki, üç, dört ve beş. iki tane ters, bir kenar ilmeğimiz ve yeniden dönüyoruz. Şu tabanda yaptığımız gibi bakın ahududularımız oluştu ve bunları arkada düz olarak öreceğiz.
Modelimiz sadece bu kadar arkadaşlar. Bu kesmiş olduğumuz ilmeği arkada ters olarak örüyoruz. Önde düz olacak, arkada ters. Diğer ilmeklerimizi ise düz olarak öreceğiz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Çıkan zille, zil butonuna tıkladığınızda bildirimlerimden, eğer o zili aktifleştirip açarsanız bildirimlerimden haberdar olursunuz. İnşallah size faydalı oluyorumdur. Evet arkadaşlar, bu şekilde örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.